Bekliyorum. Valla göstereyim çıkanları. Sword of Breast, Hellbreaker, Hellbreaker iki tane çıktı. Bir tane de Sword of Best.
Kendinden geçer.
Koko'ya inanın, Garibin Yüzü Güler mi şarkısıyla basın ve soyunun. Totemim tuttu. Allah'ım sana şükürler olsun. Kurban olduğum Rabbim. Çok sağ ol. <laughs> Allah büyük işte. Ya özür dileyin.
Bir binaya.
Totemimi anlatıyorum. Bak, inanmayan varsa şu an chat'tekilere sorsun. Dedim ki Allah bu dünyada garibanın yanındadır. Bulunduğum partiden çıktım, soyundum. Her şeyimi çıkardım. Kanadımı da görünmez şekilde yaptım ve üstüm boş bir şekilde Neşet Ertaş'ın Garibin Yüzü Güler mi şarkısıyla bastım. Çıkan itemlara bak. Sword of Best, Hellbreaker, Hellbreaker. İki tane Hellbreaker çıktı. Son 3 kutumda. Bir tane bile sekmedi. Hepsi de unique.
Yapsa da
Artık ben bir şey söyleyemeyeceğim yani. Bu kadar basit.